Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme fehhimna esraral Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hidmetihi fi kulli anin ve zaman. Ala rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve bi'adedi meleki vel insi vel can. Sevgili kardeşlerim, bugün Risale-i Nur bizden ne ister, hizmet bizden ne bekler isimli yeni bir çalışmaya inşallah başlıyoruz. Hazreti Üstad'dan Risale-i Nur'larda bizlere hizmet hayatımıza ışık tutacak, yol gösterecek hizmet düsturlarını, hizmet ölçülerini, hizmet prensiplerini bir seri halinde inşallah sizlere arz edeceğiz. Bugün birincisine başlıyoruz. Risale-i Nur bizden ne ister, hizmet bizden ne bekler? Risale-i Nur'un diliyle, Bediüzzaman Hazretleri'nin dilinden bazı Risale-i Nur'un bizden istediklerini, hizmetin bizden ne beklediğini sizlerle paylaşacağız. Cenab-ı Hak cümlemize azami istifadeler ihsan eylesin ve o düsturlarla Risale-i Nur'a, imana, Kur'an'a son nefesimize kadar halisane, muhlisane hizmet etmeyi Allah nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evvela mektubunuzda Risale-i Nur'un mizanlarını her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Barla Lahikası 343. sayfa, Osmanlıca nüshadan okuyoruz. Risale-i Nur'un bizden istediği şeylerden en önemlisi de bu zaten. Risale-i Nur iman hakikatlerini, Kur'an'ın hakikatlerini, asrın ihtiyaçlarını, bu zamanın insanların ihtiyaç duyduğu en önemli hususları dikkate alarak bizlere ders veriyor. Elbette bu hakikatlerden ne kadar istifade edersek imanımız o kadar kuvvetlenir ve hem kendimiz istifade ederiz hem de çevremize o nispette faydalı olabiliriz. Evet, Risale-i Nur'u okumakta ölçü ne olmalı? Burada Hazreti Üstad'ın ifade ettiği altı çizilmesi gereken nokta şu: her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Yani bir nur talebesinin Üstad'a yazdığı bir mektup ve hissiyatını Hazreti Üstad'a arz ediyor. Her okudukça daha da ziyade istifade ediyorum diyor. Bu Risale-i Nur'da pek çok eserde nadiren bulunan bir hususiyet bu. Bir kitap 100 yıl oldu. Belki 100 yıla yaklaştık. 1926'da ilk telif edildi Risale-i Nur'lar. 1926, 27, 2027'de tam 100 yıl olmuş olacak. 100 yıl boyunca Türkiye'de en çok okunan külliyat hangisi deseniz herhalde ilk sıralara yazacağımız eserlerden en önde geleni Risale-i Nur külliyatıdır. Yani bu kadar bu eserin çok okunmasında elbette pek çok hikmetler var. Burada önemli olan nokta şu: Risale-i Nur bizden ne ister? Hizmet bizden ne bekler? Her okudukça daha da istifade etmemiz lazım. Daha ziyade istifade etmemiz lazım. Yani Risale-i Nur'un hakikatlerini derinlemesine anlamak, o derinliklere inmek, o incelikleri, o nükteleri yakalamak, o hakikatleri daha ziyade istifade ederek idrak etmek, asıl hedefimiz bu olmalı. Dolayısıyla her okuyanın her okudukça istifadesinin sürekli artması lazım. Yani doğru okuma, Risale-i Nur'dan istifade etmenin belirtisi bu olsa gerek. Her okudukça daha ziyade istifade etmeniz lazım. Bunu üstadımız neye bağlıyor? Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Yani bu hakikatler Kur'an'ın hakikatleri, bu hakikatler imanın hakikatleri Kur'an'a ve imana ait olduğundan, daha doğrusu menbaı, kaynağı Kur'an olduğundan kut ve gıda hükmündedir. Yani Risale-i Nur manevi bir gıdadır. Ruhumuzun gıdasıdır. Kalbimizin gıdasıdır. Latifelerimizin gıdasıdır. Hissiyatımızın gıdasıdır. Bizim maneviyatımızın gıdasıdır. Yani bizim duygularımız var, hislerimiz var, latifelerimiz var, sır var, zevk var. Bütün bunların gıdası bu iman ve Kur'an hakikatlerindedir. Risale-i Nur da Kur'an'dan alındığı için, menbaı Kur'an olduğu için sizler onu okudukça gıda alıyorsunuz, gıdalanıyorsunuz. Gıda aldığınız için de istifade ediyorsunuz. Her okudukça istifadeniz ziyadeleşiyor buyuruyor. Bir başka mektuptan bir parça okuyacağım. Yine bu minvalde. Masumların ve ihtiyar ümmilerin yazılarının tashihinde çok zahmet çektim. Vakit müsaade etmiyordu. Hatırıma geldi ve manen denildi ki sıkılma. Bunların yazıları çabuk okunmadığından acelecileri yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlerinden hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilirler. Yoksa yalnız akıl cüz'i bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Risale-i Nur sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü ondaki imanı tahkiki ilimleri başka ilimlere ve marifetlere benzemez. Akıldan ziyade çok letaif-i insaniyenin kut ve nurlarıdır. Emirdağ Lahikası sayfa 96-97. Şimdi bu ibarede de, bu ifadede de yine Risale-i Nur'un akla, kalbe, ruha, latifelere kut ve gıda olması noktasının üzerinde duruluyor. Mektupta dikkat çeken bir cihet var. O da şu: Risale-i Nur'u yazan nur talebelerinin içerisinde ümmiler de var. Yani kopya suretinde o risaleleri yazan ya da yazısı çok iyi olmayan, yaşı ilerlemesi cihetiyle ihtiyar olması hasebiyle çok düzgün bir yazısı olmayan da kopya etmek suretiyle yazan, okuması yazması olmayan insanlar var. Ve bunların yazdıkları eserleri Hazreti Üstad tasiye ediyor. Yani acaba eksik var mı? Atlama olmuş mu? Tam bir şekilde metni aynen yazıya dökebilmiş mi? Bunu kontrol ediyor üstadımız. Çünkü o kontrol edilen nüshalar Türkiye'nin değişik yerlerine gönderiliyor. Oradaki nur talebeleri o risaleleri alıp onlar da yazmak suretiyle çoğaltıyorlar. Bunu yaparken Hazreti Üstad bazen bir günde birkaç kitabı tasiye ediyor, kontrol ediyor. Fakat o ümmi ihtiyarların yazdıkları yazıları okurken hızı kesiliyor üstadımızın. Yani günde birkaç tane eser bitirebiliyorken onların eserlerini okurken bir eseri bile bitirmekte zorlanıyor. Bu da hızını kesiyor. Bu da hizmetin hızlı akışını bir cihette sekteye uğratıyor. Bundan dolayı birazcık canı sıkılmış olmalı ki Hazreti Üstad'ın bir ihtar-ı manevi ile ikaz edildiğini söylüyor. Sıkılma, bunların yazıları çabuk okunmadığından, acelecileri yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmünde olan hakikatlerinden hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilirler. Yoksa yalnız akıl cüz'i bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Evet, Risale-i Nur'dan azami derecede istifade etmek istiyorsak burada altı çizilen en önemli nokta Risale-i Nur'ları okurken yavaş yavaş okumak, anlayarak okumak, hazmederek okumak, teenniyle okumak. Bunun üzerinde duruluyor. Çünkü eğer siz bunları hazmede ede okursanız, anlayarak okursanız bu hakikatler gıda hükmünde sizin ruhunuza, latifelerinize, duygularınıza, hissiyatınıza, nefsinize, aklınıza, kalbinize nurlar saçarlar, nur serperler, nurlandırırlar. Dolayısıyla bunların da gıdalarını tam alabilmesi için teenniyle okumak lazım. Dikkatle okumak lazım. Anlayarak okumak lazım ve bunu yaparken acele etmemek lazım. Hazreti Üstad'ın mektubatta bir ifadesi var. Hazreti Üstad buyuruyor ki Risale-i Nur'ları gazete gibi okumayınız. Yani hızlı bir şekilde, çünkü Kur'an'ın ve imanın, marifetullah'ın dersi olduğundan çok kıymetli hakikatler, çok derin hakikatler dile getirildiğinden bunları anlamak önemli. Bunları anlayarak, hazmederek, teenniyle okuyarak istifade edebilirsiniz ve bu istifadeyi ziyadeleştirir. Eğer gazete gibi okursanız, yani hızlı bir şekilde okuyup geçerseniz, üzerinde durmazsanız, hazmetmezseniz bu hakikatleri, sadece aklınız cüz'i bir istifade alır ama diğer latifeleriniz hisselerini tam almayabilirler. Risale-i Nur sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü ondaki imanı tahkiki ilimleri başka ilimlere ve marifetlere benzemez. Akıldan ziyade çok letaif-i insaniyenin kut ve nurlarıdır. Yine Hazreti Üstad'ın başka bir yerde şöyle bir ifadesi var. Eğer senin aklın tam hissesini almışsa belki kalbinin ihtiyacı var. Belki ruhunun ihtiyacı var. Belki latifelerinin ihtiyacı var. Yani çok okumadan sıkılma. Çok okumaktan dolayı sıkılma. Sıkılma bir alamettir sevgili kardeşlerim. Yani Risale-i Nur'ları okurken eğer sıkılıyorsanız bunun çok sebepleri olabilir. Mesela anlamıyorsunuzdur. Anlamadığınız için o hakikatleri tekrar tekrar okumak size sıkıcı gelebilir. Zaten üstadın da kastettiği anlayarak okumamızdır. Anlamadan okuduğunuz zaman sıkılmanız normaldir. Bu normal. Ama Risale-i Nur'u anlamanın da birçok metodu vardır. Onu daha iyi anlayabilmek için teenniyle okumak, yavaş yavaş okumak, oradaki lügatlere bakmak. Yani Farsçadan pek çok kelime var. Bu kelimelerin anlamını bilmeden o cümlede geçtiği yerde cümleyle bir bütün halinde o kelimenin anlamıyla birlikte bir bütünlük ortaya konulmadan o cümle anlaşılamaz. O hakikat anlaşılamaz. Dolayısıyla Risale-i Nur'un talebeleri Risale-i Nur'u anlamak noktasında bir defa aceleci olmayacaklar. Bu bir. İkincisi teenniyle okuyacaklar. Yavaş yavaş okuyacaklar. Hazmetmeye çalışacaklar. Ve bunu yaparken lügat gerekiyorsa lügate bakacak, ıstılah geçiyorsa ıstılaha bakacak. Bunların anlamlarını öğrenmekle birlikte o hakikatlerde derinleşmeye çalışacak. Bakın bu da ayrı bir mevzudur. Yani Risale-i Nur basit bir manayı ifade etmiyor. Kur'an'ın en derin hakikatlerini, marifetullah'ın en gizli noktalarını bize ders veriyor. İmanı billah'ın, amentu billah'ın dersini veriyor. Bugüne kadar aklen anlaşılması zor olan, başkalarına anlatmakta insanların zorlandığı, ulemanın zorlandığı pek çok meseleleri, pek çok hakikatleri Risale-i Nur avam lisanıyla herkesin anlayacağı bir dil ile aktarıyor. Dolayısıyla bunu anlayabilmek için tabi 1920'lerden, 1927'den günümüze kadar yaklaşık 90 küsur yıl geçmiş. Bu kadar zaman zarfında dil gitgide değişiyor. İnsanların kullandığı dil bugün 10 sene önceki lise talebesi şimdiki lise kitaplarını okuduğunda anlayamıyor. Çünkü dil değişiyor. İnsanlar değişiyor. Konuşma dili, halkın dili gitgide değişiyor. Yeni kelimeler giriyor, anlamlar değişiyor. Bu gerçeklerden yola çıkarak 1927'de yazılmış olan bir risalenin günümüz gençliğinin anlayabilmesi için biraz çaba ve gayret sarf etmesi lazım. Yani siz gazete okumuyorsunuz. Okuduğunuz eser imanın ve Kur'an'ın en gizli sırlarını, en kıymetli hakikatlerini, en ince nüktelerini, en önemli noktalarını dile getiren bir eserdir. Elbette bunu da anlayabilmek için belli bir usule, belli bir tedrise ihtiyaç vardır. Bunun da bir eğitimi vardır. Bu eğitimi de işte Risale-i Nur bize ders veriyor.
Eğer tam manasıyla istifade etmek istiyorsanız o zaman teenniyle okumanız lazım. Hazmederek okumanız lazım. Böyle yaparsanız aklınız, kalbiniz, ruhunuz, nefsiniz, latifeleriniz, hisleriniz hisselerini tam alırlar ve siz de istifade edersiniz. Bir başka derste, bir başka konuda yeniden görüşünceye kadar hepimizi Allah'a emanet ediyoruz.